Merhaba arkadaşlar. Cildinizi parlaklaştıracak, cildinizi canlaştıracak bir tarifle karşınızdayım. Ve evdeki malzemelerimizle yapabilecek olduğumuz çok güzel, basit bir uygulamayla hem gençleşeceksiniz hem de cildinize ferahlık getirmiş olacaksınız. Peki bunlar neler diye merak ediyorsunuz değil mi? Evet, üç tane malzememiz var. Çok basit. Bunlardan bir tanesi evde kullanmış olduğumuz, yediğimiz bal. Hemen şöyle tahta kaşığım, gördüğünüz üzere bir tatlı kaşığı kadar balımızı kullanacağız. Balın cildi yenileme özelliği var. Fresh hale getiriyor. Ölü derilerden arındırıyor. Cildi nemlendiriyor. Yeniden e, P H değerini de koruduğu için cildin daha parlak, daha pürüzsüz hale getiriyor. Bunun üzerine doğal, mümkün olduğu kadar doğal olursa çok iyi olur arkadaşlar. Elma sirkemizi kullanacağız. Şöyle göstereyim ben size. Elma sirkemiz organik. Bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi koyuyorum. Şöyle ikisini öncelikle biraz özleştirmek istiyorum izninizle. Şöyle karıştırıyorum, birbirine geçmesini sağlıyorum. Sirke cildi temizliyor, P H değerini koruyor, lekelerden kurtarıyor bizleri ve müthiş bir temizlik sağlıyor arkadaşlar. Cildin üzerinde ölü bakteriler varsa ölü derilerle beraber bunları da arındırmış oluyoruz. Şöyle bakın, birbirine girdi. Ve sonrasında da bir tatlı kaşığı kadar da aloe vera jelimizi koyuyorum. Aloe vera jelinin cildi iyileştirme özelliği var. Yaralı, yaraları da iyileştirme özelliği var ayrıca aloe vera'nın. Ve nem, nem oranını arttırıyor cildimizin. Sadece şöyle bir şey de yapıyorum ben arkadaşlar. Güneş kreminin altına nemlendirici olarak sürüyorum. Bakın şöyle aldığımda elime. Sadece bunu bile kullansak cildimizdeki nem oranını arttırmış oluyor. Ama biz burada üç bileşeni birleştirerek cildimizdeki hem gözeneklerin açılmasını sağlayacağız. Siyah noktalardan kurtulacak. Cildimiz hem ferahlayacak, gençleşeceğiz. Ciltte eğer lekeler varsa bunları da açmış oluyoruz. Özellikle sivilce lekeleri varsa bunlardan da kurtulmuş olursunuz. Bu şekilde birbirine karıştırıyoruz. Ben biraz fazla karıştırdım. Döküldü bu yüzden. Kusura bakmayın. Şöyle bakın. Müthiş bir doğal leke açıcı yapmış olduk birlikte. Bunu da bu şekilde bir saklama kabım var. Bunu bu şekilde katıyorum. Buzdolabında bitene kadar bu karışımı kullanabiliyorum arkadaşlar. Her akşam temiz cildinize e, nüfus ettirerek e, pamukla sürebilirsiniz. Sürdükten sonra isterseniz bununla uyuyun. Eğer çok rahatsız oluyorsanız yarım saat kadar cildinizde kalsın. Sonrasında yıkayıp yatabilirsiniz. Bitene kadar buzdolabında saklayabilirsiniz. Cilt lekelerinin açıldığını göreceksiniz. Cildinizin daha temiz, daha fresh olduğunu göreceksiniz. Cildinizin pH dengesinin sağlandığını göreceksiniz. Cildinizde eğer kuruluklar, kuruluklar varsa bunların da gider-, giderildiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Ben bunu kendim denedim. Çok da memnun kaldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Kanalıma abone olup bu paylaşımların daha fazla sizlerle buluşmasını sağlamak için e, kaydetme, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.